Arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın hiç kasmama sorunu, hatta bilgisayarınızın hiç kasmama sorunu göstereceğim arkadaşlar. Başlata girip bak, bilgisayarınız böyle değişecek. Korkmayın bilgisayarınız böyle değişti diye. Ama hiç kasmayacak arkadaşlar. Hiç kasmayacak. Ben bir iki kasıklık olabilir ama bakın burada sistem özellikleri var ya, ona basıyorsunuz. Arkadaşlar bekleyin bir açılsın. Sonra burada gelişmiş sistem ayarı var. Oraya basın. Bekleyin arkadaşlar. Bekleyin, bekleyin, bekleyin. Bilgisayarınız yani böyle hiç kasmayacak. Çok hızlı olacak. Gördüğünüz gibi çok hızlı olacak. Mesela şuna girmek. Gelişmiş. Burada gelişmiş var. Burada profesyonel var. Görsel efektli işlemler falan filan. Ayarlar. Burada sizin bilgisayarınız burada olacak eminim. En iyi Windows seçsin falan diyor. Burada da en iyi profesyonel için ayarla deyince uygulaya basacaksınız. Bekleyecek, böyle siyah bir şey gelecek. Olacak. Bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Ve bilgisayarınız hiç kasmayacak arkadaşlar. Çok az kasacak. Çok az kasacak yani. Şu an görüyorsunuz çok hızlı. Mesela Minecraft. Bazı kişiler Minecraft'ı kasıyor. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.